Sayın seyirciler, Denizli Sanayi Bölgesi'nin iletişim altyapısını Türk Telekom kuracak. Bugün de Denizli Sanayi, Deniz Organize Sanayi Bölgesi'nin altyapısını modernize etmek amacıyla yetkililer protokol imzaladı.
Türkiye'nin iletişim şirketlerinden biri olan Türk Telekom'la Denizli Organize Sanayi Bölgesi arasında bugün protokol imzalandı. İmza töreni Denizli Sanayi Odası Müdürlüğü'nde gerçekleşti. Türk Telekom ve Denizli Organize Sanayi Bölgesi arasında imzalanan protokol öncesi konuşma yapan Türk Telekom Kurumsal Müşteri Başkanı Mehmet Ali Akarca oldu. Akarca, yenilikçi teknolojilere ve altyapısı güçlü şirketlerin iletişim ağını daha da güçlendirmeyi hedefliyoruz diye konuştu.
Ee, Türkiye'nin başkanım size daha detaylı ve kapsamlı bilgisini verecektir. Bizim için çok önemli. Bugün Türkiye'nin en büyük on organize sanayi bölgesinden bir tanesi. Her geçen gün artıyor. Denizli'yi biz hep şöyle görüyoruz. Bu esasında belki bizim benzetmemiz ama Türkiye'nin nasıl jeopolitik bir konumu varsa, yani biz Avrupa ile Asya arasında bir köprü oluşturuyorsak, esasında Denizli'de Türkiye coğrafyasına baktığımız zaman kuzeyi ile güney arasında, doğusu ile batısı arasında coğrafi konumu açısından çok kilit bir noktada. Organize sanayi bölgesi bu anlamda çok büyük itici güç. Ve bundan sonra Türkiye'nin iki bin yirmi üçe giden yol haritasında en önemli açılımlarından biri bu tür organize sanayi bölgelerinde olacak. Denizli Organize Sanayi Bölgesi özellikle bugüne kadar uygulamış olduğu, sizlerin başardığı esasında e, uygulamalarla, e, yenilikçi hareketlerle ve organize sanayi bölgemizdeki müteşebbis esasında firma sahiplerimizle beraber e, oldukça önemli adımlar attılar ve atmaya devam edecekler.
Akarca'nın ardından konuşma yapmak için kürsüye Denizli Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Abdülkadir Uslu çıktı. Uslu, Türk Telekom'la yaptığımız anlaşmanın amacı daha hızlı erişim ve iletişim sağlamak dedi.
Fakat fiber optik bu hizmetleri verirken biraz fiyatları pahalıydı. Fiyatlarını uzun görüşmelerden sonra düşürdük. Şimdi de e, gerçi müdürümüz söylemedi ama bu kotasız e, fiberi bize sağlayacaklar herhalde. Bundan sonra bu fiber iletişimde kota olmayacak. Dolayısıyla sanayicimiz bu imkanı daha hızlı, seri, daha ucuz bir şekilde kullanacak. Onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Konuşmaların ardından Türk Telekom ve Sanayi Bölgesi yetkilileri anlaşma için protokol imzaladı. İmza töreninden sonra Mehmet Ali Akarca, Abdülkadir Uslu'ya plaket takdim etti.